Başlayalım bence.
Renklerden mi başlayalım?
Evet.
Tamam hadi renklerden.
İlk maviden pudrasız deneyelim de.
Tamam.
Kızlar bir tane de ben alabilirim. Turuncu da olur, fark etmez bana.
İlk mavi de sen de bizimki gibi.
Tamam. Nasıl?
Güzel.
Mısır gibi.
Mısır cipsi gibi.
Hı hı.
Sanki böyle hafif patlamış mısır tadı da var.
Ben nasıl hissettiğimi söyleyeyim mi? Arkadaşlar sanki bu pıtlak mısır yapmışız ama o pıtlak mısırı ilk...
Patlamış mısır. Biz pıtlak mısır diyoruz fakat adı patlamış mısır Zümra.
Evet, patlamış mısır işte.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomuza mutfakta başlıyoruz. Çünkü
Çünkü arkadaşlar bugün sihirli cipsimiz geldi. Sihirli cips sipariş etmiştik ve bugün geldi. Daha önce hiç almadım. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
o zaman açalım ilk önce bunu. Al sen aç istersen.
İstiyorum tabii ki de.
<laughs> Tamam aç o zaman.
Kim istemez? Makasla.
Makasla aç hadi bakalım.
Daha önce hiç almadığım için çok heyecanlıyım.
<laughs> Orayı kesip burayı açtım. Dur dur, burayı açtım, buradan devam et. Bak buradan açılmıyor. Hadi.
Allah bismillah bismillah bismillah.
Aa, bu sade olan.
Aa, bir böyle var.
Şunu da al.
Dur bunu da açalım. Dur ilk ben bakacağım.
Bu sade olan.
Wow!
Bu renkli olan. Bu şekerli olan sanırım.
Evet bakın.
Bakın. Gel bir de biz bakalım.
Evet arkadaşlar, Zümra Nur uzun süredir bu sihirli cipslerden, diğer adı da Suriye cipsi sanırım. Onlardan çok istiyordu.
Yeni nesil cips.
Ben de sipariş vermiştim fakat kargonun bugün geleceğini söylememiştim. Zümra Nur'a çok güzel sürpriz oldu. Şimdi bunları ablasıyla birlikte kızartacaklar. Ben de çok merak ediyorum. İlk defa deneyeceğiz evimizde çünkü. Bakalım nasıl olacak. Kızlar o zaman hemen nereye? Ocağın başına.
Ocağa.
Evet arkadaşlar, paketlerimizi açtık. Ocağımızın başına geldik.
Çok heyecanlıyım ben.
Bunun kokusu çok hoşuma gitmedi ama bu güzelmiş. Şöyle içini de gösterelim isterseniz.
Evet ben de öbürünü göstereyim.
Bakın. Böyle.
Renkli renkli.
Öbürü çok
Aynen bu renkli, o sade. Paketinden beri göster.
Bu da çift kat oluyor açılınca sanki Zümra Nur, değil mi?
Evet anneciğim öyle.
Sepet örgüsü gibi. Hadi o zaman hemen kızartmaya başla Sueda.
Sanırım öyle oldu. Yağlarımızı o zaman ilk önce yağımızı koyalım.
Ben de ocağı açayım, sana yardımcı olayım.
Koy bakalım abla.
Tamam.
Ocağımızı açtık. Birazcık bol yağ koyuyoruz arkadaşlar.
Dök dök dök. Evet.
Bol yağ da kızarıyor çünkü. Yeterli Sueda.
Tamam.
Bunun kızması lazım çünkü kızgın yağda kızarıyorlar. Değil mi Zümra, Sueda?
Evet. Biraz beklememiz lazım.
Yalnız ben çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Sen hangisini ilk denemek istiyorsun Zümra Nur?
Ben mi? Tabii ki renkli olanı denemek istiyorum.
Ben de renkli olanı denemek istiyorum ilk önce.
Bir dakika, bir şeye bakacağım.
Zaten ilk önce renkli olanı kızartırız.
Bir dakika.
Kızaracaklar mı? Mısır patlağı gibi patlayacaklar mı? Onu ben de bilmiyorum.
Bir şey diyebilir miyim anneciğim?
Söyle.
Bakın bu şekilde içinde arada bunlardan da var. Bakın.
Hem çiçekli hem
Çiçekli kare.
Çiçekli hem de kareli.
sepetli mi?
Bunu ben normal cipslerde de var, bazı cipslerde. Bu şekilde vardı. Ona benzettim biraz. Tadı nasıl olacak arkadaşlar? Ben bazı videoları izledim. Bazıları pıtlak mısır gibi diyor. Bazıları normal cips gibi diyor. Bazıları da makarna gibi diyor.
Diğerleri hiç beğenmiyor.
Bakalım biz beğenecek miyiz? Ben bir de ne gördüm kızlar biliyor musunuz? Üzerine pudra şekeri ekeleyerek yiyorlar.
Ha.
Tadına bakarız. Eğer şekerli gibi değilse tadı pudra şekeri ekeleyebiliriz.
Aynen. Aynen.
Bir de bunlara tuz eklenmiyormuş arkadaşlar. Bunlar kendiliğinden tuzluymuş.
Öyle miymiş? Tamam o zaman.
Öyle.
Hemen yağımızın kızmasını.
Çok tatlı duruyorlar. Makarna gibi.
Aynen öyle ya.
Evet, görünüşleri makarna gibi ama
Oo.
Sert. Bunun içine atınca
Arkadaşlar
avucunu al bakayım birazcık Sueda.
makarna gibiler.
Aynen renkli makarna gibi.
bunun kokusu biraz değişik ama tadı acaba öyle mi?
Hadi o zaman yağımız kızdıktan sonra kızartmaya başlayalım cipslerimizi.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, yağımız yeterince kızdı sanırım. İlk deneme amaçlı bir tane atacağım.
Şunu da koyalım.
Evet.
Oo!
Aa, büyüdü.
Oh my god.
Alayım mı şimdi?
Al al al, yanıyor hemen.
Al al bence. Çünkü yanar.
Koy.
Bakalım. Çok güzel oldu.
Şimdi bunları atıyorum o zaman.
At Sueda. Bak.
Aynı yere neden attın? Neyse. Şunu al bence abla, ona sığmazlar.
Çok harika oldu. Hemen al ki yanmasın Sueda.
Ay çok güzel. Hele çiçekler acayip güzel oldu arkadaşlar.
Ha, hemen almak gerekiyor.
Hemen almalısın hemen. Altını kıssak mı ki ateşin? Attıktan sonra alırken kısarız.
Kısalım.
Şu an değil. Bir avuç daha at Sueda.
Tamam, şu an değil. Zümra şimdi
Ben veririm. Ben atabilir miyim?
At at.
at hadi.
Ay.
At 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 at.
Çeşitli yerlere attım.
Hemen al Sueda. Yakmayalım.
Maviler çok güzel duruyor yalnız arkadaşlar.
Evet.
Azıcık azıcık atıyoruz kızgın yağın içine ki arkadaşlar alana kadar yanmasınlar diye.
Sade atalım mı şimdi de?
Evet bence sade. Dur bu tarafta sadeden de ben atayım.
Aynen, sen koy.
Anne çok atman güzel olmadı sanırım.
Oo.
Hemen al Sueda.
Sakın gibi şiştiler. Çok güzel oldu.
Ay!
Hemen al.
Anne. <laughs>
Çok güzel oldu gerçekten.
Ama kızardılar direkt.
Arkadaşlar almanızı şiddetle tavsiye ederim.
Daha yemedik. <laughs>
Tadına bence bir bakalım Sueda Zümra Nur.
<laughs>
Tadım testinden geçirelim öyle. Bir avuç daha renkli at Sueda.
Ben seçeceğim bunları da ben vereceğim yani.
Fazla atma ama. Az at.
Evet kızlar, renklilerden de atıyorum.
Evet, harika.
Altını kısmıştım, açayım azıcık.
Aç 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 aç.
Hemen almaya çalışıyor Eda. Çok güzel.
Arkadaşlar şimdi tadıma geçiyoruz. Bunları deneyeceğiz.
İlk mavisinden başlayalım bence.
Renklerden mi başlayalım?
Evet.
Tamam, hadi renklerden.
İlk maviden pudrasız deneyelim de.
Tamam.
Kızlar bir tane de ben alabilirim. Turuncu da olur, fark etmez bana.
Hı.
İlk mavi dene sen de bizimki gibi.
Tamam. Nasıl?
Güzel.
Mısır gibi.
Mısır cipsi gibi.
Hı hı.
Sanki böyle hafif patlamış mısır tadı da var.
Ben nasıl hissettiğimi söyleyeyim mi? Arkadaşlar sanki bu pıtlak mısır yapmışız ama o pıtlak mısırı ilk...
Patlamış mısır. Biz pıtlak mısır diyoruz fakat adı patlamış mısır Zümra.
Evet, patlamış mısır işte. O patlamış mısır sanki eritmişler, cipsle karıştırmışlar, bu şekilde
Evet.
Mısır cipsi.
yapmışlar gibi.
Yani mısır özlü bir ürün olduğu için hem patlamış mısır tadını verdi hem de mısır cipsi.
Bir de ondan deneyelim. Anneciğim sana da verelim bundan.
Bir de sadesini deneyelim.
Evet, verelim. Deniyoruz.
Yalnız çıkan ses harika kızlar. Ben de deniyorum hemen.
Ben dayanamayacağım, bir tane daha yiyeceğim.
Kızlar pudra şekerli de denemişlerdi. Ben görmüştüm videolarda.
O zaman biz de ekleyelim üzerine.
Hı hı. Abla bence elimizi şuraya ekle, burası kalsın.
Aynen, bir kısma, bir kısma.
Yani uç kısmından birkaç tanesine sadece Sueda.
Şöyle, tamam.
Az oldu bence.
Ben
Biraz daha ekele.
Az mı oldu?
Hı hı. Tadı belli olsun.
Zaten birkaç tanesini ekledim zaten.
Tamam.
Dur. Hı, tamam, hadi.
tamam, o kadar yeter.
Onu al, ben bunu alayım. Bakalım.
Turuncuyu tadıyoruz. Anneciğim sana da verelim mi?
Dur. Aynen onu ver.
Al bakalım.
Onda da çok.
Teşekkür ettim. Hadi kızlar afiyet olsun.
1, 2, 3.
Böyle daha güzel oldu.
Değil mi? Tam şekerli oldu.
Benimkine
Az önce ne tatlı ne tuzlu gibiydi.
Ay, aynen aynen.
Şu an şekerli bir kıvamda olduğu için.
Önümdekini aldım. <laughs> Böyle daha güzel oldu tadı. Ben renkleri daha çok beğendim. Sadesine göre. Daha çok hoşuma gitti. Sen hangisini daha çok beğendin?
ben pudra şeker tadını pek alamıyorum. Acaba az mı vardı benim yediklerimde? Biraz daha pudra şekeri koyayım tadını almak için. Dökülmüyor. Tamam.
Tamam mı? Döktün mü?
Hı hı.
Şimdi aldın mı tadını?
Hı.
Evet arkadaşlar, Suriye cipsimizi ya da sihirli cipsimizi, adı neyse, denedik. Çok güzel oldu. Bayıldık. Çok beğendik. İsteyen gönül rahatlığıyla deneyebilir. Kızlar size afiyet olsun. Tabağı bitirmenizi bekleyemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.